Boat Show 2015 başladı. Tekneler fiyatlarıyla dudak uçuklatıyor.
8. olarak düzenlenen Uluslararası Boat Show Fuarı başladı. 14 Şubat 22 Şubat tarihleri arasında ziyaretçilere açık olacak.
Türk yapımı tekneler oldukça dikkat çekiyor.
Bu fuarın en büyük yerli üretim teknesi. Ama teknelerle.
Evet, şu anda Türkiye'nin en büyük yerli üretimi olan teknede bulunuyoruz. Teknenin en dikkat çekici özelliği 21.30 santim boyutunda olması.
Peki bu teknenin fiyatı ne kadar?
Bu nefis ev konforu düzeyinde olan teknenin en merak edilen konusu ise tabii ki de fiyatı. Fiyatı 2 milyon 160 bin euro civarında.
Hız tutkunlarının yakından takip ettiği jet skiler yine gözde.
Hız tutkunları sevenler için bu jet ski çok ideal. Jet ski'nin fiyatı 8 bin euro. Dünyanın en ucuz jet skisi diyebiliriz. Ayrıca bu jet ski'nin şöyle bir özelliği de var. Dünyanın en hafif jet skisi. Elimle tuttuğum gibi kaldırabiliyorum.
Fuarda bu yıl en çok ilgiyi jet botlar görüyor.
Evet, şu anda fuarda sadece tek bulunan jet botun içerisindeyiz. Bu botun en büyük özelliği suyu püskürterek ilerlemesi, pervanesinin olmaması. Peki ama bu botun fiyatı nedir acaba?
Fiyatı 70 bin dolar Türkiye teslimi, vergiler hariçtir. Onun dışında 2x200 beygir gücünde 400 beygir motor gücü var.
Fuar 22 Şubat'ta sona erecek.